Merhaba arkadaşlar, ben Berdan the Gamer'dan Alper. Sizlere birkaç duyurum ve Minecraft Cracked Launcher'ın tanıtımı, yani tanıtımı değil de anlatımı, kurulumu gibi bir video olacak. Bakalım, tamam. Şimdi bu yan diske yükleniyor. Şimdi Minecraft birinci bölümünü çektim. Sade Survival ve yükledim de. İkinci bölümü maalesef ve maalesef silindi. Şimdi zaten fazla bir şey yapmamıştım. Tarla yapmıştım sadece ve birkaç tane maden toplamıştım. Başka da bir şey yapmamıştım. Tekrar ineceğiz tabii 3. bölümde madene. Minecraft. Şimdi başlayalım direkt Minecraft Cracked'ın. 2 dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir arkadaşım aradı ve hala şu anda konuşmada. Onun da kanalı var. Kanalın ismi neydi senin Tuğrul?
Game Channel.
Game Channel diye. Öyle bir kanal ismi var. Ben size linkini atarım alttan. Bu arkadaşımız da konuşmada kalacak Skype'ta. Anlatayım o zaman ben size Minecraft Cracked'ın kurulumunu. Şimdi bunu yan diske yüklediğimi söylemiştim. Şu anda yükleniyor. Bir dakika. Kusura bakmayın, mikrofonu yükledim. Buraya çıkart diyorsunuz indirdiğiniz dosyaya. Minecraft Cracked diye bir şey geldi. Dosya geldi, klasör geldi. İçini açın ve minecraft.exe diye, veya size sadece Minecraft'ta yazabilir. Ona tıklıyorsunuz ve evet, şu anda ekran siyah oldu neyse. Next diyorsunuz, next diyorsunuz, install diyorsunuz. Ve bende yüklü olduğu için bu kadar hızlı yükleniyor. Yani sizde yavaş yüklenebilir. Orayı takmayın. Finish diyorsunuz. Ve kendisi otomatik açılıyor zaten, masa üstünüzde simgesi gelir. <clears throat> Ve benim tipi nasıl büyütebiliyoruz? Aha, buradayım. Updating launcher diyor. Bunu bekliyorsunuz, update ediyor launcher'ı. Evet. Gelecek mi yoksa tekrar mı update edecek? Gelecek herhalde. Telefonumun şarjı bitiyor. Geldi. Ben de yüklü olduğu için böyle bir şey çıktı. Okay.
<clears throat> Her neyse. Size böyle bir ekran gelecek. Az önce gördüğünüz gibi değil. Bu şekilde bir ekran gelecek. Buraya istediğiniz ismi yazın. Sallayın isterseniz. Böyle şu şekilde. Bu şekilde isterseniz sallayabilirsiniz veya normal bir isim yazabilirsiniz. Options'tan Stay Login in'in Logged in'in yanına tik atın. Sonra Done deyin. Done bildiğimiz done değil. Geri anlamında. Kaydet çık çık anlamında değişik bir şey. Sonra Play'e tıklıyorsunuz. Böyle bir şey geliyor. Bu default olur. Bu olmaz size. New profile değil. Burada bir şeyler oluşturun işte. Yeni profil falan. Yazın istediğinizi. Save profile diyorsunuz. Sonra buradan yeni profil bölümüne tıklıyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. 1.8, 1.7.10, 1.7.9, 1.7.5, 1.7.4 ta ki 1.0'a kadar var. 1.7.10'u tıklıyorsunuz ve play'e tıklıyorsunuz. Bu kadar basit. Ama şu anda ben indirmeyeceğim. <clears throat> Çünkü bende kurulu 1.7.10. <clears throat> Şimdilik bu kadar. Tuğrul, var mı söyleyeceğin bir şey? Tuğrul. Sanırım ses gitti. Hadi görüşürüz, gidiyorum ben.